Evet arkadaşlar, yine başladık. Babamın oltasına balıklar vuruyor. Balık vuruyor, yine yakaladık herhalde. Maalesef yosun. Ah be baba.
Yok ya.
Burada mı kaçırdık? Sıkıntı yok. Dur, dur ama. Evet arkadaşlar, yine başlattık. Babamın oltasını tam vururken kamerayı başlattık. Babam bir de attı şu anda tam şurada. Benim olta da orada. Arkadaşlar yakınlaştırayım hatta, görün benim oltayı da. Taburenin üstünde. Düşerse onu koşturacağız.
Evet.
Arkadaşlar. Evet baba.
Rastgele Berat.
Rastgele baba.
Bekliyoruz.
Yine balık avındayız. Değil mi baba?
İki parça yakaladık ama yılan balığı yok bugün.
İki parça. Şöyle balıklar.
Daha yakalayamadık yılan balığı. Bekliyoruz bakalım.
Yılan balığı bekliyoruz şu anda. Oltalarımız. Benim olta düşerse yürüye yürüye oraya gideceğiz.
Emirhan sende solucan var mı? Yem vereyim mi? Bakacağım mı?
Yok ya, var var benimkinde.
Çünkü vurmadı daha bak. Vurması lazımdı. Bayağı oldu seninki.
Yok yok, bekle. Düştü an zaten balık vuruyor demektir o. Gel yavaş yavaş gidelim bari benimkinin oraya. Belki vurmamıştı. Al baba sen telefonu.
Dur solucan alalım da.
Solucan alıyorum ben. Haydi baba gidelim.
Hadi bakalım. Solucan.
<laughs> Kapandı mı ki?
Yok hayır. Devam ediyoruz.
Ses geldi mi?
Seninkini bence tazeleyelim Emirhan.
Arkadaşlar yine balık avındayız. Bugün de geldik. İki tane balık aldık. Bir babam bir ben aldım. Şimdi nasipse yılan balığı bekliyoruz. Benim olta düşmedi ya. Yediler mi acaba?
İşte ondan diyorum sana. İstersen bir çek onu, bir solucanı bir tazeleyelim onu.
Çektim.
Boşuna beklemeyelim. Şimdi ne kadar düşmesi lazım.
Aa, bu sefer bayağı bir geri koymuşum. Nerede şu an düşmüş ya. Ucu sallanıyor. Güzel yere de atmıştım var. Ucunda var. Ucunda var. Ucunda. Ucunda var. Ucunda var.
Evet.
Yok.
Kök mü lan o?
Çöp ya. O nasıl bir çöp?
Çöpmüş. Dedim ya çöpe de girmiş. Evet. Şöyle çöpümüz de geliyor. Koca bir dal parçası. Dur taktırabilirsin Emirhan orayı. Dur kıracak. Sen tut istersen ben çekeyim onu. Sen tut bunu.
Evet arkadaşlar.
Emre solucan nerede?
Ya baba onu arama, bak yere düştü parçası. Bırak bırak boş ver.
Tamam şu.
Oh. Çöp ya çöp. Evet arkadaşlar, çöp geldi maalesef. Babam çekmeye çalışıyor şu anda.
Koca bir dal parçası.
Koca bir dal parçası harbi. Çektir baba, çektir baba. Aman aman. Vurdurttur baba, vurdurttur. Aşağı indir, yukarı vurdurttur.
Buraya takıyor.
Allah'ım olacak iş değil ya. Haydi baba.
Kurşun gitti.
Oo gitti.
Kurşun gitti Emre.
Benim takım gitti. Ya Allah'ım ya. Nasıl olduysa o.
Oraya taktırman çok kötü olacak yine.
İlk takımı kaybettik.
Oo, şimdi ucu da açıldı. Onu çıkartalım abi. Evet, kurşun var. Sen istersen gel gidelim oraya. Şu sandalye.
Öyle.
Ya da şöyle kenara koy.
Tamam baba. Arkadaşlar şu anda kapatıyorum. Birazdan devam edeceğiz tam gaz.